Merhabalar. Abode of Dreams Dungeon'ı dönüyorduk. Dün videosunu yüklemiştim. Bugün geri kalanını yükleyeceğim. Birazcık uzun bir dungeon olduğu için maalesef ki iki partta yüklemek zorunda kalıyorum. Umarım hoşunuza gider. Seversiniz. Buradaki her şeyi ablamız sinirlenmiş, kırmış anladığım kadarıyla. Burada bir şeyler değiştiyse büyük ihtimalle o benim daha demin gidip baktığım yerde de bir şeyler değişmiştir. Sonradan gireriz demiştik ama sanırım şimdi gireceğiz. Çok da güzel bir gate açıldı. Ben çok sevdim. Yani bana böyle gate açın. Habire gireyim. Burada bakalım bir şey değişmiş mi? Hala burada dur ama ya. Hiçbir şey yapma orada Sneaky Frostwing seni. Siz düştü. Hiç demesek iyiydi ama. Neyse. Tekrardan belirtmek istiyorum. 4K kayıt aldığım için çok büyük dosya boyutu oluyor. Bunu uploadlamak da YouTube'a çok uzun sürdüğü için mecbur iki parta böldüm. Anlayışınız için şimdiden <laughs> teşekkür ediyorum. Canavarcıklar geldi. Bu kadar mısınız? Daha fazla yok. Belki buraya var. Yok. Ay. Merhaba. Bağırmayın be. Hop. Hop. Hop hop. Merhaba. Ruh hastası karı. Her şeyi simetrik koyayım. Pardon. Kaydı sabah 6'da alıyorum. Birazcık uykum var. Kusura bakmayın, bazı şeyleri göremiyorum. Normalde dodge'lanabilir şeyleri bazen dodge'layamıyorum. Open, Sesame, open.
Держись, я уже иду.
Ya ne yapıyorsun, etrafı pislettin?
Надо же. Признаться, я ожидала увидеть мертвой.
Bak ben sana neler yapacağım. Sen şurayı bir aç. Bak ben sana neler yapıyorum.
Меня всегда поражала сила,
Hı.
с которой вы, акросийцы, цепляетесь за жизнь.
Çok güzel çizimim var ya maşallah.
Но сегодня для вас все кончится.
E bu sefer fazla canın yok senin. Hiçbir şey de yapmıyorsun. Vurmayacağım mı? Öleceğim misin ki?
Ваш мир, ваш жалкий мир рушится в бездну.
Hmm. Öyle diyemezsin yalnız. Çok ayıp. Ömerciğime de selamlar olsun buradan. Ablam neler yaptın? Abi çok güzel ya. Ortalığı belledin ablacığım. Teşekkür ediyorum. Bir daha 560K canım var. Ne yapıyorsun ya? Bir dakika. Benim başım döner. Sen bir tutacak gibisin ya. Tut bakayım bir. Aha, tek. Awaken Skill çok güzel bir şeysin ya. Ay box'a geldi. Ya. Aa yok şey bu. Bu bizim çocuk. Vur bakayım. Adamsın.
<laughs> Хороший экзарх.
Haydi. Abicim ne yapıyorsun? Hani aynı yerdeydik, aynı taraftaydık. O neymiş ya?
Kaç canın var senin? 1 milyon kaç? Ablacığım çok sıkıntılı bir şeymişsin ama sen. Keşke buna işte bilmiyorsun ki. Şey falan da yok bunun. Vur bakayım bir tane. Adamsın. Dur lan, elim ayağım karıştı. Vur lan. Vur abicim vur. Yani protect yok dedik, varmış. Skill başa gitti ama olsun, biraz tuttum. Tekrar mı? Olur. Tekrar. Aa, yo, ışınlanmıyor.
Сколько пылких слов. И все миллион.
Hayda. Ya abla onu ona yaptın, bana da yapsaydın ya. Sanırım yapacak. Duydu. Ben sana bunu buradan atabiliyor muyum? Atamıyorum. Çok. Senin shield'ın mı var? Varmış. Artık yok. Kayma be.
Паутина иллюзий, сладка
Ee, Vurun kahpe.
Пора заканчивать.
Aa, hala mı ama ya? Sakin olur musun? Ay. Bana mı attın sen onu? Yok. Ee, Aa, illüzyon dediği kısım burası sanırım. Gerçek dünyaya geldik mi ablam?
Прощай!
Sana bırakay. Öyle bir şey yok. Yavrum benim. Koru bizi. Vurdu beni. Sen?
Азена нет, всего лишь Иона.
Ablamız normale döndü.
Явилась поглядеть на гибель мира, королева. Смотри же, как рушится все, что ты любила.
О, души великих воинов Рахинделя! Взываю к вам, покиньте тень древа.
Rohandel'in şeyleri.
Пришел час снова выйти на бой и защитить ковчег.
Ark mı? Ya öyle küçümseyemezsin yalnız. Gösterirler öyle. Arkın kuvveti o. Haberin olsun. Ağaç ark mıymış?
Твоя победа — лишь иллюзия Артрена.
Öyle bir şey yok.
Наслаждайся ей. Но помни, я никогда не отступлюсь.
İyi de kaçtı. Olsun.
Зло охотится на этот осколок ковчега с тех
Bak ben yaptım. Lütfen artık bir şey verin bana. Ark olursa verin.
Солнце заходит, надвигается ночь. На этот раз она будет очень долгой.
Beşinci ark mı? Aa, beşinci arksa sıkıntı ama diğerlerini göstermedik. Daha yeni şeylere koyduk. Uçabiliyorum. Aynen. Merhaba. Beşinci ark.
Единственный свет, что может рассеять тьму, здесь. Я сберегла его под сенью Элзовин. Укрой его в Тризионе. Да хранят тебя боги.
Erkekmiş. Bir milyon XP verdin sen bana. Maşallah güzelmiş. Hiçbir şey yapmadım. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Birazcık erken atmış olabilirim. Bunun 5. arka verdiğini bilmiyordum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız seviniyorum. Böyle şeylere. Mecbur çünkü YouTube böyle şeyler istiyormuş. Biz de mecbur söylemek zorundayız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.